Da bana bakalım insanlar ne yapmış.
Keyifler bugün biraz daha iyiyim.
Aha. Bugün biraz daha iyi. Sen gerçekten başka gün çekiyor oğlum sen var ya. Arkadaşlar bunları arda arda çekiyoruz. Bunları hep... Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Eyvah, yayına çok geç kalmışım.
Hem elinde Starbucks var, hem üzerinde Coca-Cola var.
Atacım hoş geldin. Chat'im bu arada abone olmayı
Başka bir şey var mı?
Kapitalizmin kölesiyim
unutmayın.
Gerçekten öyle olmuş ya.
yani şu an.
Bugünkü konumuzla da alakalı olduğu için bize bir şaka yapar mısın?
Abone olun chat.
Şaka yap.
Abone olun chat.
Abi bir espri falan bilmiyor musun? Ya da ne bileyim el şakası yapıyorsan geleyim yanına onu yap. Şaka yap bana yapma da.
Burak böyle bir olay var mı ya?
Ne abi var?
Ya abonem değilsin, bir şey mi değilsin?
<laughs>
<laughs> Ben niye bedava şaka yapayım falan diyormuşum.
Hay Allah.
Mesela bu bir şakaydı, bitti.
Aa evet. Güzel şakaydı vallahi. <laughs> Peki abi sen normal hayatta çok şaka yapan birisi misin?
Yok, o kadar fazla yapmam.
Konumuz ne biliyor musun? Malum günü de yaklaştı.
Ha, 1 Nisan şakaları.
1 Nisan şakaları içerikli bir bölümümüz olacak efendim.
Biz en son ilkokulda 1 Nisan şakası yapıyorduk.
1 Nisan denince abi aklında nasıl bir gün oluşuyor?
İnsanların şaka yapmak için bahane olarak kullandığı, yeri geldiğinde komik güzel, yeri geldiğinde de çok tatsız.
Güzel, pozitif bir gün mü senin için yoksa sürekli şakalandığın için çirkin mi yani?
Yani şakalanmayı severim ama zoraki şakalardan hoşlanmam.
Çok saçma bir gün bence.
Böyle düşünülmüş şakaları severim. Sarkastik şakaları seviyorum ben.
Düşünülmüş bir şaka yapıyorum.
Şimdi kafama falan vuracağım.
Bugün cuma, enseyi kapa gibi.
Cuma bile değil mesela bugün.
Bugün cumartesi, gel pazartesi.
Saçma sapan işlerin yapıldığı bir gün oluşuyor.
Berbat. Berbat.
Şakanın günü olmamalı diye düşünüyorum ya. Her gün olabilir bence.
Evet, sen mesela şaka yapmayı seven bir insansın.
Şakanın tanımını yapıyorum şimdi size.
Tamam, yap abi.
Binlerce kişiye hitap etmeyecek bir şeyse, iki kişi arasında yapılan bir şeyse veya başka bir yerden prim gözetmeyen bir şeyse iki tarafın da eğlenmesi lazım şakada.
Tamam. Bir taraf sinirleniyorsa o şaka değildir diyorsun.
Bu bir taraf sinirlenir ama sinirinden sonra şöyle olur, falan oluyorsa o şakadır.
1 Nisan yaklaştı ve bugün de eskisi kadar olmasa da şaka yapıyor hala insanlar birbirlerine.
Hı hı.
Bugün de 1 Nisan'a özel olarak bir sürü şaka videosu izleyeceğiz
Saçma.
Şakalık.
seninle birlikte. Abi seni birazcık moda sokmak için şimdi videodan önce bir espri patlatayım mı?
Ay.
Patlat ya hadi bakalım Burak.
Patlat.
İğne ver de patlatayım. Girdin mi moda?
Böyle kanım çekildi yani.
Ay.
Ya hadi.
Moddan <laughs> çıktım.
Bu şakayı sen bir tane YouTube kanalı açsan da tüm dünyaya yapsak bu şakayı. Buradan gider çünkü 4 dil falan böyle.
Abi.
<laughs>
<laughs> O zaman başlayalım.
Başlat bakalım. Oynat bakalım.
Uğur'cum.
Ya adam ne güzel rahat rahat akşam gelmiş evine, belki işten yorgun argın, orada bir keyif yapıyor. Bak ateş verdi.
Havai fişek. Çok iyi.
Ben çok kızardım. Ben aşırı kızardım.
Bir de Battlefield.
Evet, ona odaklanmışsın.
Abi adamcağızın haline bak.
<laughs> Bir de ateş ediyor.
7-24 evde hiçbir şey yapmadan oyun oynayan erkeklerin sonu olması gereken bir video.
Siz ne yapardınız?
Adam orada bütün benliğini bırakmış. İşte PlayStation oynuyor, bir takılıyor falan filan böyle. İlişkide artık bir heyecan kalmamış ya böyle. Can sıkıntısı var yani, anladın mı? Kadın mesela şimdi adamın dikkatini çekmek için orada
Ya ne alaka ya?
şaka adı altında.
Anladım. Ama sen de
Yok be, öyle değildir yani. Ne alaka?
Evet, ben prodüksiyonlu şakaya bayılırım bu arada. Ama bu tarz prodüksiyonlar değil.
Vallahi.
Omar. Someone's calling you. Here. Someone's calling you.
Kıyamam ya.
Ha bak bu güzel.
Someone's calling you. Here.
<laughs> Bu güzel. Bak mesela buna bok atamazsın bu espriye.
Ben böyle şeyler de yapıyorum arada bu.
Bunu yapacağım.
Bu tatlı mesela. Aynen tadında yani.
Gerçekten evet. Uyurken evet, ne verirse alıyor yani eline.
Yapacağım. Yapacağım.
Komine gitmedi galiba.
Bu komiğime gitmedi de şey komiğime gitti.
Ne?
Bir insana telefonla konuşurken ne versen tutuyor ya, biliyor musun onu?
Nasıl?
<laughs> Yok yok, hani telefonla konuşurken aynen. Mesela bir şey uzatıyorsun, onu tutuyor.
Ha evet. Çünkü dikkatini ona Aynen.
Evet, dikkati orada değil ya. O geldi aklıma.
Sulu atacak muhtemelen.
Aa, bu da komik ya. Kesin yüzüne bir şey patlayacak. Attığı bir şeyler. Evet. <laughs> Kız peki yani yüzüne doğru mu patlatmış? İnsan biraz şu çekili de patlatır.
<laughs>
Ya bu çok komik ya.
Bunu izlemiştim. Çok iyi.
Ya tamam, onlardan biri yaptı. Belli, eyvallah.
Nasıl belli oğlum?
Hayır yani.
Ya belli bence de aslında.
Falan da yani.
Zekice. Zaten şakanın olayı şey yani böyle birini hani kekleyelim, üzerinden eğlence çıksın, makara bağımlılığından gelen bir şey ya şaka.
Aynen.
Benim tarzım bir şakaydı mesela.
Kelly's been doing this puzzle for about 3 weeks.
Bu ama şaka değil. Parçalayacak değil mi hepsini?
Bu şaka değil, ben sana söyleyeyim bak. Bu değil abi şaka.
Küfür ediyor orada, biplemiş mesela orayı.
Ay bu çok saygısızca bir şey bence.
Oha, bu iğrenç bir şey.
Çok vicdansızca bir şey.
Bu gerçekten dayaklık yani.
Valla.
Evet, böyle bir şey yapılsa bana aşırı sinirlenirdim. Hiç güzel bir şey.
Ya belki aralarındaki ilişki buna müsait ediyor ama.
şaka değil ama.
Ne olacak ki?
Saçmalık yani, o kadar emek harcamış.
Şaka değil ki. Çünkü burada komik bir durum yok.
Bence de komik değil.
Yapan kişi gülüyor.
İyi de yani olayda bir komiklik yok.
Burada şimdi prim gözetildiği için yani video kayıtta ya. Video kaydına belki değmiştir bu şakanın yapılması.
Büyük saygısızlık. Bana göre.
Ama bunun kuru kuru evde yapacak olan arkadaşlar varsa yapmayın arkadaşlar yani böyle bir şey, anladın mı? Yani yapıyorsan da bir story at. Ne bileyim bir video çek. Ya yanlış mıyım? Bunu bir yere tabii bir yere dönüşsün yani, anladın mı?
Değsin diyorsun yani.
Oradan bir takipçi gelsin, bir şey olsun.
Oo, vaka sayısı 39 bin mi olmuş? Rekoru kırdık o zaman bugün.
Biter ilişki bitme sebebi bak. Çok ciddiyim.
O kadar diyorsun.
Evet, çok saygısızca bir hareket bu, şaka değil bence yani. Oturturum onu, tekrar baştan yaptırırım ve son parçayı koyarım yani. Hiç taviz veremem. Çok çok saygısızca geldi.
Vallahi.
Evet.
Öyle zaten. Mesela buna da çok sinirlenebilirdim.
Evet, o da iğrenç bir şeymiş. Bunu denemeliyim, bir yer yapacağım bunu.
Ya ne kadar komik ya. Ne kadar güldüm ya. Bu kadar gülemem ya bir şeye. Bu şaka mı şimdi kanka bu?
Abi ben yapmadım, bana niye?
Ama bunları hissetme bana. <laughs> Bunları lütfen benim önüme koymayın.
Gözlüğünü mü taktı? Anlamak için.
Ya bu kadar bağırıp kaçmam. İlk gördüğüm anda bir böyle hani irkilirim bir iki saniye.
Ben de bu ne lan derim.
Lan derim yani.
<laughs> Aynen.
Bu ne ya? Çok...
Oh!
Niye çöp kutusunun içine giriyor?
Çok kötü. <laughs> Kaçsana ya vakit kaybedeceğine.
Abi çok iyi tepki.
Ne yapıyorsun oğlum içinde? <laughs> Ne yapacaksın ya?
Burada karşılaşsan çok sıkıntı bu arada.
Altına işedi abi, gördün mü?
Altına mı işedi?
Bak bak, bacak altına mı işedi?
Oha.
Bacakları titriyor bir de.
Oğlum neden kaçmıyorlar? Bunlar planlanmış bence. Şimdiye kadar çoktan kaçması gerekiyor.
Altına işim... Ha.
E gör artık. Oha, biraz geç gördü sanki. Oğlum on... Nasıl bir çözüm o?
Kızı orada bıraktın. Abo.
Ne demek, İttirirsin onu mesela onun önüne. Topuk.
Çok ayıp ya.
Şerefsiz ya.
Ay nasıl bir şerefsiz harbiden ya. Aptal şerefsiz.
Böyle bir şey olsa korkar mıydın mesela? Tuvalete gireceksin kabinden çıkıyor.
Asla. Hayır.
Ya ne hayırlısı?
Beni bilen biliyor oğlum, ben korkmam falan demiş.
Aa, attı gitti.
Hayır şöyle, orada kadın ya da erkek olması fark etmez. Yanındaki insanı nasıl önüne atarsın ya? Bence orada kızı kendine doğru, bir dakika o kadar sövdüm şu an, özür diliyorum sövdüm her kişi kimse ama orada bence kızı kendine çekiyor. Oradan yakalayamıyor.
Aa!
Atmamıştır ya.
Arkadaşını attı direkt.
Atmamıştır ya.
Ha Türkiye'ye geldik abi.
Bak burada bir durdur.
Durdurdum.
Türkiye'ye geldiğimi nasıl anladım biliyor musun?
Nasıl anladın?
Su gördüm. Bir de leğenden anladım. Gerçekten Türkiye'ye gelmişiz. Bir de bizde prodüksiyon bu en fazla.
Evet.
Anladın mı? Yani su dökülebilir ve komik olma ihtimali var.
Ha bu da güzelmiş.
Ama burada kafasına düşmesi çok sıkıntı.
Bunu kedime yapayım ben. Kedime de böyle şakalar yapıyorum bazen arada. Küçük bir tane kedim var.
Taner! Taner koş! Taner! Taner çabuk! Taner
çabuk ya çabuk çabuk çabuk.
İşte diyorum ya, plastik düşer kafasına.
Ben yine de ülkeme gülerim aga yani, anladın mı?
Taner çabuk ya çabuk çabuk çabuk.
Ay çok acımasızca ya.
Nasıl koşuyor hemen ya?
Güldürmeyen şakalarda bugün.
Koydum.
Bir durdursana. Taner koş diyor ya. <laughs> Hani ne gibi bir sıkıntı yaşamış olabilir ki ablam Taner abim geliyor, anladın mı? Nasıl bir problem çözüyor bu Taner abi de? <laughs> Koşarak geliyor.
Nasıl becerdin ya? 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Başladın yere sen ya. Bu ne bu ikinci?
Oğlum bu ne lan? Neden bunu açıyorsun? Diğerleriyle aynı değil yani bu.
Yere sen kamera mı koydun bir yerlere yoksa?
Hayır. Gel gel ben şimdi
Git tişört falan getir onu ne? Onunla mı kuruyacağım ben?
Ya ne var bunda be?
Ne demek ya?
Ya azıcık bir şey koymuştum ya.
Kesin un var içinde.
Ondan da un çıkar şimdi. Bak baba biliyorum ya, prodüksiyonu biliyorum.
Helal olsun sana be, vallahi helal olsun.
Gel.
Çok kurgu gibi.
Un mu koydun sen bunun içine?
Ya Burak.
Ya ne var kızım, çok güzel şakalar bunlar ya.
Çok cringe oldum ya.
Bakın kapımızda ne var? Güzel bir kapıya streç geçirdim ben şimdi. Taner buradan gelirken bakalım takılacak mı? Neler yaşayacağız hep beraber.
Bence fark eder.
Taner!
Ha fark etmeyebilir.
Televizyona bir baksana.
Ya haberlerde bir şey var, çabuk.
Taner abimin işi var.
Taner'e yazık ya.
Çıkmış haberlere.
Baba. Bak buna ben de koşarak gelirim ben.
Bir şey var sonra diyor, sonra baban çıkmış diyor.
Nasıl şaka? Gül gül.
Berbat.
Taner abim eğleniyor ama ya bu süreçte.
Ya mesela biri bana koş dese koşarak gitmem
Taner abi seviyor bence bayağı.
odaya yani.
Baksana hiç kızmıyor.
Babası çıkmış televizyona, herhalde koşacak.
Çok güveniyor. Çok güveniyor insanlara. Taner'in sorunu bu. İnsanların çok güvenmesi ve değer vermesi.
Evet.
Strese girmeden önce böyle şaşkınlık ifadesini orada başlatıyor.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Yani daha olay yaşanmadan. Böyle gidiyor zaten.
Hayır, ondan değil. Çünkü babası televizyona çıkmış diye.
Babası televizyona çıktı diye.
Aynen.
Evet doğru. Merhaba.
Senin baban televizyona çıksa koşmaz mısın?
Merhaba Telovale.
Bu video bizim TepkiKolik'in 5 yıl önceki ilk yayınladığım, ilk tepki verdiğimiz video. Aynı zamanda evet.
Gerçekten mi?
Ay bu çok pis bir şaka. Gergin yani.
Yok artık. Bu ne oğlum, gerçek kalp krizine giren insanlar.
Bu çok riskli mesela. Moruk bu çok riskli ya.
Hiç şaka değil yani. Ben ölürdüm burada.
Metroda yapıyorsun yani, belki orada ne bileyim kalp rahatsızlığı olanlar var falan.
Aynen öyle. Ya bu o yüzden kurgu bence
Ölebilirler yani böyle bir şeyde.
Tabii canım.
çünkü.
Oğlum onlardan birisi kalp krizi geçirse ne bok yiyecekler, ölse. Yani bu şakayı yapanlar bu riski neye güvenerek alabiliyor?
<laughs> Diğeri de geldi. Çanta işe yarıyor falan gibi düşünüyor.
Kafayı yersin Burak.
Bunların büyük çoğunluğu bir daha metroya binemez lan bu travmadan sonra.
Terlikle vuran kesin Türk.
Bence buradaki insanlara bir şey... Gerçi Brezilya'da falansa umursamıyorlardır.
Brezilya abi.
Evet aynen. O zaman umursamıyorlardır abi. İnsanlar çok daha kolay ölüyor çünkü orada. <laughs> Hayat güvenliğim pek yok.
Aa gitti bak. Gitti teyze.
Teyzem bayılmamış, uyuyor yani, canlamayın. <laughs> İçi geçmiş onun.
Bayıldı mı?
Evet.
Ya kalp krizi geçirse?
Ne yaparsın böyle bir şey? Sen var topuk şov yani.
Şimdi ama ne yapacaksın? Yüzlerce zombiyle mi savaşacaksın?
Ben olsam muhtemelen böyle <laughs> baygın taklidi yapardım.
Yerler zombi.
Evet, doğru söyledin.
Hoşuma gider zombi muhabbetleri falan böyle, anladın mı? Hani güzel bir şaka. Tabii prodüksiyonlu bir şaka. Ama mesela çantayla vurmak ne ya? Ona takıldım ya.
Evet,
Ama neyle vursun başka?
Ne ya? Bunun oyunu var mesela. Pompalı tüfekle sıkıyorsun, ölmüyorlar zaten, anladın mı? Hani
Nedir abi? Tree nedir zombi öldürmenin triği?
kolunu bacağını kestin mi bitmiyor onların olayı, anladın mı? Yine devam ediyorlar falan filan. Onun triği. Bunları koyuyor mu ya sen bu kanala hakikaten?
Biraz fazla sert oldu.
Uçakla böyle falan.
Bu çok iyi evet ya. İnanılmaz, bunu bir gün yapmak istiyorum.
Ay bu da çok pis bir şaka ya.
Abo.
Çok eğlenceli, ben de yapacağım bundan.
Ama evde böyle bir ayı varmış yani.
Var, içi boşalt.
Ha, bu aylar önceden hazırlanmış bir plan yani bir yandan. Aa. Haydi.
Azıcık o böyle şansı olabilir.
İnanılmaz.
Nasıl korkuyor? Yüz ifadesinden belli.
Çok korkunç. O adamın yerinde olsam evden giderdim direkt.
Bana biraz kurgu gibi geldi ya. Bir bakarsın ayıya ne oluyor falan diye.
Bak gülebilmiş. Gülebilmiş.
Bu şu an erkekliğine şey vurdurtmamaya çalışıyor.
He, ama onun şu an kalbi ağzından çıkıyor onun böyle. Hani Tom ve Jerry'de böyle böyle gidip geliyor ya.
Canım. Korkutma şakası sever misin?
Yapmayı severim ama riskli aga bunlar ya.
Kalpten götürür yani.
Ya şöyle travma oluşturacak hareketler bunlar mesela, anladın mı? Abim zaten çok sinirli PlayStation oynuyordu falan böyle.
Korkunç yani.
Evet.
Devasa bir ayı var evde.
Hareket ediyor. İçine bir şey girdi falan sanarsın yani. Bence çok iyi şaka. Bunu yapacağım.
Ya sen dur bir sana bu şaka fikri vermiyorum burada ya. Bu şaka yapacağım diyor.
Ben bir taşla iki kuş vuruyorum bu çekimde. Hem şaka fikri
Kamerayı kapatır mısın video izliyoruz derken.
Video
Herif demiş ki kamerayı kapatır mısın video izliyoruz, ne yapayım?
Çekip sana yollarım. Bir sonrakine bize onu izletirsin artık.
Ben babana yapamam.
Tamam.
Tövbe tövbe dur ya, yapma babana yazık.
Babama yapacağım.
Kadının fotoğrafı çekildi. Ha, okey.
Nasıl yani?
Damen und Herren, wir bitten Sie kurz um Ihre Aufmerksamkeit. Die Behörden suchen folgende Person. Weiblich, ca. 1,65 groß. Die Gesuchte trägt eine hellgraue Jacke und einen großen Schal. Wenn Ihnen diese Person auffällt, verständigen Sie bitte umgehend das Flughafenpersonal.
Çok iyi.
Oo, bayağı ekrana veriyorlar abi.
Oha.
Yazık. Polis bu kadını arıyor.
Çok kötü bir durum değil mi ama yani onu yaşayan için?
Yok değil.
Abi bir kere de bana destek çıksan olmaz mı ya?
Hayır.
Oha. Ay nasıl panik yapıyor ya.
Bir de Alman polisi diye bir gerçek var, gerilirsin yani.
Kadın ne yapacağını şaşırdı.
Değdi mi peki?
Bu ablayı üzmeye
Değmez abi, değmez yani.
Berbat ya. Gerçekten
Ya prodüksiyona bayıldım bu arada. Güzel bir prodüksiyon tabii.
Nasıl şaka? Bu gerçekten...
Ya mesela anonsta bir yamukluk mu var falan demezdim de haberlere çıktığımı düşünmezdim yani o kıyafetimle bir de.
Ha, evet.
Orada anlardım ben.
İşte televizyonda görüyorsun, gazetede görüyorsun kendini falan, ne yapardın?
Bu kadar eğlenceli bir tepki vermezdim yani. Direkt giderdim polise. Ne alaka falan diye.
Evet. Ya zaten suçlu
Ben de.
Evet aynen.
biliyorsun yani. Evet.
Ama suçlu olsaydım bu zaman çok eğlenceli olurdu.
Evet, gerçekten suç
Oha. Düşünsene aynen gerçekten işlediğim bir suç var o sırada.
Ben suç işledim direkt kaçmaya çalışırdım. Burada anlayabilirsin bence kimin suçlu kimin suçsuz olduğunu.
Evet.
Aa, asansör en sevdiğim benim asansör olayı. İçinden adam çıkar şimdi onun.
Aí devagar, vai. Vai. Ok, só um minutinho pegar. Só um instante. Só um minuto, só um minuto.
Ha, şey mi çıkacak tabutun içinden? Kadının bakışa bak tabuta.
Kızın stres. Aha.
Ay.
Bak şu an
Tatsız.
Aa dedim şaka yapılıyor bana. Ben derdim.
Bak.
Ne bak?
İnsan çıktı.
Sana bir şey demedin ki.
Ne dedim?
Hiçbir şey demedim.
Az önce içinden insan çıkacak dedim mi demedim mi? Kanal onun diye mi bunlar?
Demedim.
Tamam demedim ya. Demedim evet.
B12.
Kurgu sizde. Aa, içinden insan çıktı.
Orası kapı değil yalnız. Zaten bekliyordu.
Çok kötü.
<laughs>
Çok kötü.
Eliyle falan açmaya çalışıyor.
<laughs> Saçmalamayın ya.
Burak kafayı yersin. Adam asansörü kırdı dışarı çıktı ya.
Ya yuh.
Çok iyi şaka. Yani çok iyi düşünülmüş bir şaka.
Ay yazık ya. Ama travma falan kalabilir insanlarda ya.
Aynen öyle.
Adamı ölü görmekle canlanması arasında o kadar büyük bir fark yok yani insanlar için. Ben de çok daha büyük
Ben var ya tekme tokat dalardım.
Kalıcı bir travmaya sebep olabilir yani bu bence.
Aynen öyle.
Bu anksiyete krizi yani bu.
Ne?
Bayağı yani, anladın mı? Daha sonraki hayat için.
Bana bu zombi şakasından daha ağır geldi. Zombi daha softtu.
Daha şey ama kaçacak yeri falan.
Yapacak bir şey yok ki tekme tokat dalmaktan başla.
Evet, çok klostrofobik bir alan zaten üstüne çullanıyor, dokunuyor sana, temas ediyor falan. Çok
Ne yapacaksın? Kaçamıyorsun. Kaçsan kaçar. Kaçamıyorsun. Tekme tokat dalacaksın.
Nisan özel bölümümüz için hazırladığımız abi videolarımızı nasıl buldun? Dünya üzerinde yapılan çeşitli şakalar.
Fena değil.
Evet.
Yani bazıları tatsızdı, bazıları kalp krizi ve hayati risk taşıyordu.
Şakalar berbat. Ben genelde şaka sevmediğim için.
Çok güzel ilhamlar aldım. 1 Nisan'ı verimli kullanacağım.
Ne yapacaksın? Asansöre topuk mu koyacaksın?
Hayır ama ayıcığın içine girebilirim.
Ayıcık evet ya.
O güzel bir
Neyse Allah'tan büyük ayıcıya ihtiyacı yok. Yine Can'ın hiç sevmediği tarzda bir şey geliyor. Can ay abi falan diyecek bak şimdi gör. Bölümümüzü kapatırken insanları güldürerek kapatalım istiyorum. Öyle bir şey yap ki biz izleyenler gülsün.
Ya Allah'ım hayır yapmayacağım ya.
<laughs> Oğlum demin dediğim şeyin aynısını dedin.
Ne yapabilirim oğlum ben?
Öyle bir şey yap ki izleyenler şu anda gülsün.
Ya sen benim sosyal medya hayatımı bitirmeye yönelik bir hareket istiyorsun benden. Yapıyorum o zaman. Ama bunu da yayınlamazsan.
Ya dur.
Tamam.
Dur.
<laughs> Ne oldu Burak? Hani niye?
Hayır.
Öyle bir şey yapacağım ki insanlar hem gülecek.
Bir şey söyleyeceğim. İnsanlar mesela niye gülecek buna? Bunu da düşün.
Boyutuna gülebilirler. <laughs>
Espri yapayım o zaman.
Benim esprilerim gibi mi?
Gibi.
Tamam. Yap.
Bir adam donmuş, karısı da sütyen.
O zaman sana bir espri patlatayım mı?
Ya o benim şakam.
Patlatayım mı?
O benim şakam.
Gel gel yanıma gel o zaman. Gülmek mi istiyorsunuz? İhtiyacınız olan tek şey.
Oha şu an niye Photoshop gibi duruyor?
Burnumu mu gösteriyor?
Hı.
Peki geometrik Pokemon'a ne denir?
Ne denir?
Pikachu.
Bu hem geometrik hem Laz bir Pokemon galiba.
Ben senin şaklabanın mıyım burada?
Ne alaka ya?
İnsanları eğlendirmek için ben buradayım.
Peki bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Sen burada bir şey söyleyeceksin ve 1 milyon kişi gülecek evinde otururken, ailesiyle otururken. Sence bu güzel bir şey değil mi?
Ya güzel bir şey de aklıma bir şey gelmiyor.
Burada yapacağım 1 milyon kişiyi mutlu edecek. Bu güzel bir şey değil mi?
Bana sorumluluk yükledin şu an. Üzerime sorumluluk hissediyorum.
Evet.
Hiç güzel bir duygu değil bu.
Evet.
İstemiyorum ben bunu. Kapat videoyu.
Arkadaşlar kapat.
Güzel. Uğur BLS.